Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Sevgili izleyicilerim, Keşif Arazi'ye hoş geldiniz. Keşif Arazi'de neredeyiz? Balıkesir, Balya'da Göloba köyündeyiz. Göloba köyünde Hayrettin diye bir abimizin, kardeşimizin kendisi İstanbul'da bir tarlası var. Ee, tarla on sekiz bin altı yüz kırk altı metrekare, on sekiz bin altı yüz kırk altı metrekare bir tarla. Balıkesir, Balya, Göloba yüz dokuz ada dört yüz yirmi altı parsel. Ee, yüz dokuz ada dört yüz yirmi altı parsel e, tarla on sekiz bin altı yüz kırk altı. Arabamızla geldik. Aslında araba gidiyor ama yerler ıslak olduğu için e, geri çıkamayız diye ilk defa geldiğimiz için arabayı e, emin olmak için burada bırakıyorum. E, biraz yayan gideceğim. üç dört yüz metre yayan gideceğim. Araziyi çekeceğim. Buradan gölet de gözüküyor. Drone çekeceğim zaten havadan. Drone, drone'la da göreceğiz. E, havadar bir yer. Doğanın içerisinde e, havadar bir yer. Karşı tarafta e, yine Balya'nın bir köyü gözüküyor. Buradan baktığımız zaman birçok köyleri görüyoruz. Arazinin içine gidince daha iyi anlayacağız. Sevgili izleyiciler, e, Keşif Arazi'de, Keşif Arazi olarak neler yapıyoruz? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. En son aldığım kararlardan bahsetmek istiyorum. Artık e, Keşif Arazi olarak on bir yılı geride bıraktık. on bir yılı geride bıraktık. E, artık arazi konusunda her konuda uzmanlaştık. E, artık tek çalışıyorum. Yani aracımla geldik. Hanım kamerayı çekiyor. E, dolayısıyla e, az sat, temiz sat, öz sat. Tamam. Bu şekilde. Hiç kimse yok. Ofisimde hiçbir tek eleman bırakmadım. Üç tane Gönen'deki ofisi kapattım. Kilit bende. Telefonlara cevap veriyorum. İstanbul'da da bir arkadaşımız var ofiste. Ee, belki altı ay sonra İstanbul'daki ofisi de kapatabilirim. Yani tamam mı? Çünkü artık teknoloji var. Ben yerleri çekiyorum. Kamera, fotoğraf, drone, montaj yapıyorum. Koyuyorum yayına. Müşteri bakıyor. Beğeniyor. Ee, geliyor kendisi ada parselden gidiyor, yeri buluyor. Vallahi hiçbir müşteriyi de artık gezdirmiyorum, götürmüyorum. O kadar kafam rahat ki. Bugün birisi diyor ki abi diyor ben diyor yarın geleceğim. Bana diyor arazileri gezdirir misin? Bir arazi alalım.
Bir arazi alacak olsa, gerçekten garanti olsa yüzde yüz alacağından emin olsam gezdireyim. Hiç akşama da gezdireyim ama akşama kadar beni gezdirecek. Ondan sonra düşüneyim, taşınayım, kaşınayım deyip gidecek. Tamam, onun için artık arazi gezdirmiyorum, göstermiyorum. Ada Parsel'den herkes gitsin. Diyelim ki Ada Parsel'den bu araziyi gördünüz. Geldiniz, tamam mı? İster arabayla gelin, ister uçakla gelin, ister eşekle gelin, ister yayan gidin, hiç fark etmez. Ada Parsel'den bakınız. Navigasyondayım. Mavi çizgi, yer burada. Yayan gideceğim yani. Herkesin elinde artık telefon var. Herkes araziye gidebilir. Tamam, git gör, beğendin mi? Tamam. on bin lira kapara alıyorum. Artık kaparam fix arkadaşlar. Kaç paralık yer olursa olsun hiç. on bin lira kapara yatırıyorsun. Ben yeri ilanlardan düşüyorum sattım diye mal sahibini arıyorum. Diyorum ki abi yerine kapara aldım. Yerini sattım. Aa, adamın telefonu bu, ara görüşün. İstanbul'dan mı yapacaksınız? İki kişi. Bak bugün İstanbul'dan tapu yap. Uğur diye bir kardeşimiz İstanbul'dan tapu yapıyorlar. İki kişi. Tamam, hiç uğraşmıyorum. Tapuyla da gitmiyorum artık. Alıcıyla satıcıyı telefonla buluşturuyorum. Ee, İstanbul'sa İstanbul, Ankara'sı Ankara. Oradan tapuya müracaat yapıp satışı yapıyor. Hiç buraya da gelmiyorlar. Bu şekilde. Ondan sonra benim paramı da gönderiyorlar. O şükürler olsun. Yani her şey garanti, kafam rahat. Ha benim paramı göndermeyenler olur mu? Olsun. <laughs> Yani göndermezlerse göndermezler yani. Öbür tarafta gönderirler. Onun için yani artık e, alıştık bunlara. Ama ne kadar da alışsak artık düzgün insanlarla çalışmak istiyorum. Üçkağıtçılarla, yalancılarla, hırsızlarla kesinlikle çalışmak istemiyorum. Eğer müşterilerimizseniz, bak müş- beni dinliyorsunuz değil mi? Eğer yani müşterimizsiniz değil mi? Yalan söylüyorsanız, hile yapıyorsanız, haramdan korkmuyorsanız, hey, selam bile vermeyin bana, benden bir yer almayın, aramayın yani, istemiyorum. Bir de boş muhabbetleri sevmiyorum. Bak çekim yapıyoruz, sunum yapıyorum, televizyon programı yapıyorum. Arazideyim, hiç vaktim yok. Böyle geyik muhabbeti yapmak isteyen kişiler de beni aramasınlar. Gerçekten arıyor. Mesela birisi arıyor, diyor ki abi diyor ben diyor e, işte e, filanca köy izledim, videonu izledim. E, orada diyor arazi fiyatları ne durumda diyor. E, araziler ne, ne durumda? Ya bana genel bir soru soruyor. Ne durumda? Ben ne durumda? Bana iz, izlediğim, beğendiğim bir yeri ararsın, üzerinde konuşursun. Zaten konuşmama da gerek yok. Çünkü ben bak gidiyorum. Araziyle ilgili her şeyi anlatıyorum. Havadan, karadan, drone. on dakika anlatıyorum, konuşuyorum. Adam arıyor beni. Ya diyor bir daha konuş. Ya arkadaş konuştuğum şeyler aynı, konuşmak istemiyorum. Farklı bir sorun varsa nasıl yapacağız? Onu sor. Onun dışında yani boş muhabbeti de sevmiyorum arkadaşlar. Artık yaş altmış olmuş, tamam mı? Huzur istiyorum. Bak doğadayım. Bütün kötülerden kaçmışım burada. Bugün iki tane tarla çekeceğim.
Oo harika, bir tane televizyon programı çekersem, çoban çekersem montaj yapıp yükleyeceğim. Yarın gene buralardayım. Olay bu. Kapora, kaporadan bahsettik. Kapora on bin lira kapora arkadaş. Tekrar kuralımızdır. Kim bir araziye kapora verdiyse alma alıcının başlangıcıdır. Kapora aynı zamanda cayma bedeldir. Kesinlikle sevgili izleyicilerim, bak buradan üzerine basıp beni dinleyen dinler. Kapora verdiğiniz zaman kesinlikle kaporayı geri alamazsınız. Cayma bedeli arıyorum. Kapora ve cayma bedeli bir. Kaporayı ver. Ondan sonra müracaat yap. Ben yerden vazgeçtim. Kaporamı geri ver. Ya böyle, böyle bir insanlıktan nefret ediyorum. Böyle kişiler hiç beni aramasınlar. Vermem yani kesinlikle. Avukata mı vereceksiniz? Mahkemeye mi vereceksiniz? Nereye vereceksiniz verin. Artık kesin kararım bak. Size I B A N numarasını attığımda da yazıyor zaten notlarda. Bu kas kapora cayma bedeldir. Yani böyle en nefret ettiğim şey kapora verip vazgeçip beğenmedim. Şöyle de kaporasını geri isteyenlerden nefret ediyorum. Tamam mı? Haram olsun. Haram falan değil arkadaşlar. Bak söylüyorum. Söylüyorum. Benim de kaporam yandı. Ben de bir yer alıyorum. Adama veriyorum on bin lira kapora. Alamıyorum. Parayı toparlayamıyorum. Parayı yani istemedim. Ayıptır. Kaporayı geri istemek, cayma bedelini geri istemek ayıptır. Bunu isteyen insan bile olamaz arkadaşlar bak. Onun için insan olan, adam olan, esnaf olan kişilerle çalışmak istiyorum diyorum ben. Şimdilik bu kadar. Şimdi araziye gideceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle, şöyle bir şey de var. Beni dinlemek zorunda değilsiniz. Böyle videonun altına böyle saçma sapan yorumlar da yazmanıza gerek yok. Ya ben buyum. Ben televizyon programı yapıyorum. Bak meramımı anlatıyorum. Tamam mı? Benim, benim ki, bir kitlem var. Dinleyicilerim var. Benim programlarımı, konuşmalarımı izleyen, e, hoşlanan, hoşuna giden, takip eden kişiler var. Ben onlara hitap ediyorum. Benim programlarımı izlemeyen, benim konuşmalarımdan hoşlanmayan kişiler izlemesinler. Altına da saçma sapan yorumlar yazmasınlar. Herkesin bir sevdiği vardır, bir kitlesi vardır. Ona hitap eder. Benim de kendi kitleme hitap ediyorum. Beni sevmeyenlere, konuşmalarımdan hoşlanmayanlara, niye öyle konuştun diyenlere hitap etmiyorum. Beni sevenlere selam olsun diyorum. Ben de hep söylüyorum işte, bizde yalan, film, fırıldak, şu, bu yok. Niye yok biliyor musunuz? Çünkü ben, Müslü- ben Müslümanım. Bizim dinimizde bunların hepsi yasak. Yasak olan şeyi yapmıyorum. Sizin dininizi bilemem diyorum ben. Selamünaleyküm diyorum.
Evet arkadaşlar, arazimize nihayet geldik. Bakınız. İşte burası. Her tarafı ormanla çevrili. Güneye cephe, bak çok önemli. Güneye cephe bir yer. Fakat göleti görmüyor. Gölet hemen şu tepenin arkasında kalıyor ama e, altındaki dere gölete giden dere. Hafif tatlı eğimli. Bakınız etrafı tamamen bak ardıç ağacı var, dalga ağacı var, meşe ağaçları var, piren ağacı var. Etrafı ağaçlarla çevrili. Hafif tatlı eğimli. yüzde beş yüzde on arası eğim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakınız. Büyük bir meşe ağacı var. Meşe ağacının şuraya bir ev yapacaksınız. Vallahi burada doğada yaşayacaksınız. Onu bunu bilmem. Baraja giden yol hemen karşıda aşağıda bakınız. Aslında oradan da buraya gelinebilir. Ee, buralarda, burada ne olur derseniz, bak burada her şey olur. Doğanın içerisinde bir tane kulübe yapıp burada yaşayabilirsiniz. Bak şu ağacın tepesine hatta etrafını şöyle çevir, bakıyorum bakınız, çeviriyorum. Sessiz, sakin bir yer. Sadece kuş sesleri var. Evet, kar suları. Arazimizin üstünde bu dere sevgili izleyiciler. Zaten arazimizin altında baraj var. İşte çok güzel, sessiz, sakin, güzel bir dere.
Heh. Güzel. Bu işte. on sekizden aşağı doğru gidiyor abi. Ne var yok ya. Evet arkadaşlar, işte yol burası, bakınız. Ee, yol devam ediyor. Tarlaya giden yol burası işte. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir dere var. Arazinin üstünde bu dere, bak gördüğünüz gibi şırıl şırıl kar suları akıyor, kar. Evet arkadaşlar, yola devam ediyorum. Arabayı bıraktım arkada ama aslında yol çok güzelmiş, rahatmış bak. Yolda hiç sıkıntı yok. Çok rahat bir şekilde görüyorsunuz bak yol. Arabayla içine kadar gidebilecekmişim. Keşke bırakmasaydım ama ne yapalım, yolu ilk defa geldiğim için yola mecburen böyle yapıyoruz tedbir olarak. Ama bir müşteri getirirken arazinin içine kadar bu yoldan artık geliriz. Bu hem yol, hem yolu keşfetme, hem de araziyi keşfetme seansı. Etrafı tamamen orman. Evet arkadaşlar, arazimiz evet. Ee, dibinde küçük bir dere var bakınız. Düz arkadaşlar, bak burada burası tamamen dümdüz bak. Sadece işte çalılık bak, piren bu. Bunun diğer adı da e, piren, pamukçuk, adaçayı deniyor. E, bakımsız yalnız, bir kepçe gelecek, bunları kökleyecek. Burayı bir süreceksiniz. Güney cephe, altında baraj var. Doğanın içinde, etrafında hiçbir ekili alan yok. E, sadece arazi böyle temizlik isteyen bir arazi. Ufak tefek çam ağaçları da var bakın içinde. Görüyorsunuz çok güzel bir çam var şurada.
Evet, arazinin şimdi en alt tarafındayım. Alt tarafı da düz. Sevgili izleyiciler, bu arazi düz. Ba-, e, Göloba köyüne yaklaşık burası iki kilometre mesafede. Balya'ya da tahminen söylüyorum. Balya'da yine on beş on altı kilometre var. Bak telefonda çekiyor. Bak şu anda telefonla görüşeceğim.
Sevgili izleyiciler, gerçekten araziye bayıldım ya. Bayıldım, bayıldım ya gerçekten. Güneye cephe bir yer. Ta karşıda Balya'nın dağlarını görüyorsun, Gönen'in dağlarını görüyorsun. Allah Allah. Bugün hava biraz bulutlu. Aşağıda derede bir su sesi geliyor. Acayip su sesi geliyor. Arazinin yolu resmi değil ama yol içine kadar geliyor arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Arabayla gelebilirmişim. Sonra su sesi geliyor. Bak suyun sesi şu anda duyuyorum. Hemen zaten dört yüz beş yüz metre altında gölet var. Göloba göleti var. Yani göletin buraya bir faydası olmaz ama buradan aşağı gölete giden bir dere var. Oradan su alabilirsiniz buradan. Arazi hafif tatlı meyilli. Yani yüzde beş yüzde on arası meyil var. Bakımsız işte bak. Gördüğünüz gibi bakımsız bir arazi. Alacaksınız burayı. Salma sığır yapılır. Koyun yapılır. Keçi yapılır. Ee, ne bileyim e, Mondro filozofu gibi burada bir hayat yaşarsınız. Benim tavsiyem valla şehirdeki kötü insanlardan kaçın. Gelin buraya hayat bulun. Rakım yüksek burada. Tahminen rakımın burası dört yüz elli beş yüz olması lazım. Aynı zamanda Kaz Dağları'nın havası da var burada. Kaz Dağları burada kuş bakışı bir yirmi kilometre falan, çok yakın. İşte arazimiz burası on sekiz bin dört yüz küsür metrekare. Fiyatı altında yazıyor. Ee, bir de şöyle diyorum, eğer satılık yerleriniz varsa artık mal sahipleriyle birlikte satıyoruz yerleri. Yani bak bu bu yerin mal sahibi Hayrettin abi. Hayrettin abi dedim, Hayrettin abi yeri giderim, çekerim. Harika bir şekilde havadan karadan tanıtırım. Çünkü çok zaman harcadım buraya gelince kadar. O montaj yapar yüklerim. Sen de paylaşabilirsin. YouTube'da, ilanlarda, arkadaşlarına, eşine, dostuna, WhatsApp gruplarından sen de benim arazim diye sat, paylaşabilirsin, satabilirsin yani benim ilan üzerinden. Çünkü ben bunu beş altı yere yükleyeceğim. Sen de satabilirsin. Ben de satabilirim. Hangimiz satarsa. Ben satarsam senden herhangi bir talebim yok. Ee, alıcıdan komisyonumu, masrafları alıyorum. Sen satarsan sat abi, benim on beş bin liramı ver. Net o kadar yani, tamam mı? Eğer e, mal sahibi satarsa on beş bin lira, bak ben buraya gelmişim, emek harcamışım, bir gün harcamışım, montaj yapacağım, ilan şu bu derken, tamam mı? Benim buraya on beş bin lira masrafım oluyor, masrafımı ver. Ama ben satarsam e, mal sahibinden masraf olan istemiyorum. Çünkü e, ben satıyorum, tapuyu veriyorum, e, karşı taraftan komisyonu da içine koyuyorum. Bu şekilde güzel bir çalışma başlattık. Geçen gün Biga'da bir yer vardı. Adam satamadı. Fotoğrafları attı. Onun fotoğrafları yayınladım. Olmadı.
Dedim abi ben çok acelem varsa ben gideyim çekeyim, bana üç dört gün müsaade ver. Gittim çektim. Güzel bir program yaptım, yayınladım. on sekiz saat sonra sattım, kapora aldım. Bugün İstanbul'da tapu yapılıyor. Onun için artık yerimi satmak için garanti istiyorum diyen varsa bana garanti versin, ben de ona garanti vereyim. Ama makul fiyatlar olacak yer diyorum. İşte bu, bu, bu yeri böyle gezdim, gördüm. Ee, bu yeri almak isteyen varsa yere kefilim, yere alsın. Ben buraya geldim. Arabayla da gelebilirmişim. Arabayı biraz uzakta bıraktım ama hiçbir sıkıntı yok. Kışın da bak şu anda kış mevsimi, ben buraya Duster'la gelebilecekmişim yani. Biraz e, önce bundan sonra gelirim artık. İlk geldim gelmedim. Buraya gelebilirsiniz. Yerin resmi kadastro yolu yok. E, ama ormana cephe. Ormandan ormandan yolu var. E, suyu var. Su sıkıntısı hiç yok. Önünden bir dere geçtim. Bu dere buraya çok yakın. Altında da dere var. Ulaşım sorunu yok. Etrafında hiç kimse yok. Hiç başka arazi de yok arkadaşlar. E, bu yeri alın, bu yeri alın, bu yeri alın diyorum ben. Pişman olmazsınız. E, diyorum. Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, ben Deniz Kadir Demircan. Dağların kralıyım. Bak dağda yaşıyorum. Dağlarda geziyorum. on sekiz buçuk dönüm bir arazi çektim Balya'da. Şimdi of temiz hava, bol gıda, doğanın içerisinde bak ağaçları görüyorsunuz. Of kuşlar falan, dereler akıyor. Siz siz olun. Gerçekten mutlaka bir toprağınız olsun. Mutlaka ve mutlaka bir toprağınız olsun. beş yüz metrekarelik bile olsa doğada ilaç için, sağlık için, huzur için, barınak için, barınmak için, güvence için bir toprağınız olsun. Deprem felaketi var, sel felaketi var, savaş var, hasta olma var, strese girme var. Her şey var. Şu doğanın içerisinde oldunuz mu? Ne stres ne bir şey. Bak hem spor yaptım, hem böyle moralim düzeldi. Bak görüyor musun? Of, sessiz, sakin. Sümbüller de çıkmaya başlamış. Dehşet güzel bir yer. Gerçekten. Elimde böyle küçük küçük yerler var. Büyük büyük yerler var. Paranıza göre yerler var. Bu yeri geldim, gösterdim. Bak bu yeri alabilirsiniz. Ben buraya hiçbir müşteri getiremem. Çünkü ya buraya gelme gitme bir günlük iş demek. Yani ben Gönen'den buraya geleceğim, müşteri geleceğim. Müşteri gelecek, zaten müşteri kasabalı. Şurada yoruldum diyecek, geri gidecek. Ben de adamı döveceğim yani böyle. Buraya da gel, ben vazgeçtim, geri gidecek. Bir gün gitti. Onun için hiç getiremem. Kusura bakmayın. Bak yoldan geliyorum. Yol bu. Araziyi anlattım. Her şeyi anlattım. Almak isteyen varsa alsın. Benim göstermemle ikna olan varsa o olsun, alsın. Ha, olmayan varsa nasıl gelirse gelsin buraya. Hiç sıkıntı yok. Yayan gelsin, uçakla gelsin. Gelsin baksın. Ama gerçekten Balıkesir ve Çanakkale'nin tüm il ve ilçelerinde çalışıyorum. Bak telefonla çekiyor.
Size tavsiyem, bakmadan bir yer almayın. Bak, bakmadan, görmeden ben çekmediğim, görmediğim, gitmediğim yeri kesinlikle satmıyorum. Bana gelen yerleri de seçiyorum. Nasıl seçiyorum? Diyorum ki, bakıyorum. Telefon geldi. Alo. Buyurun. Abi Arçelik Bay değil abi, yanlış aradınız. Kadir Demircan. Yani düşünebiliyor musunuz? Adam beni arıyor. Arçelik Bay mısınız diye. <laughs> Vallahi ya, ya Rabbim ya. Böyle şeyler de var. Arıyor. Saçma sapan sorular soruyor. Hiç zamanımı hiç bu kişilerle kirletemem. Evet. İşte arazimizin yolu burası arkadaşlar. Bak. Muhteşem. Buraya arabayla gelebilirmişim yani. Bu araziyi alın. Vallahi burada elli tane de koyun alın. iki tane de köpek. Burada yaşayın. Vallahi hiçbir şey olmaz. Ama arazi aracı almanız lazım buraya gelmek için. Öbür türlü arabayla kalabilirsiniz yolda. Bak gene arıyor, gene gene. Sevgili izleyiciler, işte Göloba köyü burası. Bak Göloba yazıyor. Biz de araziden geldik bak. Bu yoldan gidiyoruz araziye. Bu yoldan bir buçuk kilometre sonra tarladayız bak. Gerçekten yol çok güzelmiş. Hatta buradan baraj da gözüküyor aslında bak. Evet. Fazla sular buraya akıyor. Bak işte görüyorsunuz bak, güzel bir baraj var. Bu yol bizim tarlamızın içine gidiyor. Göloba köyü de burası. Havadar bir köy.